Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. A B D borsaları, teknoloji bilançoları ve Trump-Xi zirvesi sonrası dün satıcılı seyir izledi. Yatırımcılar büyük teknoloji şirketlerinin bilanço sonuçlarını değerlendirirken Başkan Trump ile Xi arasında tamamlanan zirveden çıkan sınırlı anlaşmanın ardından temkinli bir görünüm sergilendi. Teknoloji hisseleri günün en zayıf performansını gerçekleştirdi. Meta ve Microsoft hisseleri açıklanan bilançolarda yapay zeka yatırımlarına yönelik harcamaların beklenenden yüksek gerçekleşmesi nedeniyle sert düşüş kaydetti. Bu gelişme yatırımcıların bir süredir bu büyük ölçekli yatırımların nasıl finanse edileceği ve karlılık üzerindeki etkilerine dair öne çıkan endişeleri yeniden gündeme taşımış oldu. Nvidia hisselerinde de benzer satış baskısını takip ettik. Trump, Çin'den ithal ürünlerdeki fentanil tarifesini yüzde yirmiden yüzde ona indirme ve genel, genel gümrük yükünü de yüzde elli yediden yüzde kırk yediye düşürme kararı aldıklarını açıkladı. Çin tarafı ise A B D tarım ürünleri alımını artırmayı ve nadir toprak elementleri ihracat kısıtlamasını bir yıl ertelemeyi kabul etti. Asya Pasifik piyasalarına baktığımızda ise haftanın son işlem gününde karışık seyrin izlendiğini takip ediyoruz. Japonya ve Güney Kore endeksleri teknoloji hisselerindeki güçlü alımların etkisiyle yükselişini sürdürürken Çin borsalarında zayıf imalat verileri sonrası satışların öne çıktığını takip ediyoruz. Nikkei endeksi gün içerisinde yüzde ikiyi aşan yükselişle rekor seviyelere tırmanmış durumda. Benzer şekilde Kospi endeksi de yarı iletken hisseler öncülüğünde tarihi zirvelerine yakın işlem görüyor. A B D vadelerinde ise bu sabah karışık seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Yurt içi tarafa bakacak olursak endeks bir buçuk günlük tatilin ardından yurt dışı piyasalardaki görünüme paralel olarak dün yatay bir eğilimle güne başlamıştı. Gün sonunda ise alımların e, sınırlı şekilde geri çek-, çekildiğini takip ettik. Dolayısıyla endeks günü yüzde sıfır nokta otuz birlik düşüşle on bin sekiz yüz otuz yedi puan seviyesinden tamamladı. Küresel piyasalardaki zayıf seyrin eşliğinde endeksin güne temkinli bir başlangıç yapabileceğini ancak bilanço açıklamalarına bağlı olarak hisse bazlı ayrışmaların görülebileceğini tahmin ediyoruz. Endeksin iyimser bir resim oluşturması için öncelikle elli günlük hareketli ortalaması olan on bin dokuz yüz üzerinde tutunması gerektiğini düşünüyoruz. Bu seviye üzerinde kalınması durumunda ilk etapta on bir bin yüz elli ardından on bir bin iki yüz elli puanı sonraki direnç noktaları olarak takip ediyoruz. elli günlük ortalaması olan on bin dokuz yüz altındaki kapanışların devam etmesi durumunda da geri çekilmelerin devam edeceği görüşündeyiz. Makroekonomik veri tarafında ise bugün dış ticaret rakamlarını takip ediyor olacağız. Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın üç aylık iç borçlanma programını da yayımlaması bekleniyor. Herkese iyi seanslar.